Evet, merhabalar. Bu videomuzda Ultimate Neon oynayacağız. Şimdi arkadaşlar benim böyle bir serim vardı fakat uzun zamandan beri devam ettirmediğim bir seriydi bu. Çünkü hem talep az hem izlenmiyor hem de silah güçsüz abi. <laughs> Hani şunu şöyle açıklayabilirim. Şimdi normal Ultimate Legend, herhangi bir Legend fark etmiyor. 85 küsür vururken Neon 70 falan vuruyor. Şöyle göstereyim abi hatta. Bakın. Burada Neon 70 vuruyor. Yani ama şöyle bir şey var. Silah çok verimli bir silah arkadaşlar. Sekme oranları çok az. Tutuş hissiyatı, vuruş hissiyatı falan her şey 10 numara abi. Yani mükemmel bir silah hala. Tüm bu verimliliğin yanında bence tolerans gösterilebilir. Niye de bilmiyorum. Ben her ihtimale karşı buraya Legend'a taktım abi. Bu oyunu oynamayı özledim. Ne yalan söyleyeyim. Hep böyle sohbet tadında videolar çekiyorduk. Hani son birkaç videodur. Bunda dedim hani oyun oynayayım. Oyunun içine sıçmışlar. Çok kötü batırmışlar arkadaşlar. Ya öyle duyum aldım yorumlardan falan. Bilmiyorum. Boykot falan yapılıyormuş. Her odada hile varmış. Artık iyice çığırından çıkmış. Şurada bakın zaten görüyorsunuz abi. Hani bu zaten vardı, bu tarz şeyler iyice çığırından çıkmış diyorlar. Oyun boykot halindeymiş ama bence boykot yapan çok az abi bu oyun. Hani bilemedim şimdi. Yine de bayağı oyuncusu azalmış da ama yine de hala çok bence bu oyuna göre. Abi hem boykot yapıp ne yapacaksınız ya? Hani ne bileyim, eğlenmenize bakın. Eğlenmiyorsanız çıkın bırakın gidin abi yani. Ne uğraşıyorsunuz ki? Tamam hadi para yatırmayabilirsiniz. Buna saygı duyarım ama hani gidip de boykot boykot mesela Veysel <laughs> hani Veysel boykot boykot diye mesaj atıyor şu anda. Otomatiğe almış büyük bir ihtimalle. Hani Veysel ne yapıyorsun kardeşim dedim de cevap vermiyor abi. Sadece Wolfteam boykot, Wolfteam boykot. Ya arkadaş insan bir selam verir abi. Hani hiç mi malzememiz yok seninle, hiç mi muhabbetimiz yok falan. Neyse abi konu o değil zaten. Yani bu oyunu boykot edip ne yapacaksınız? Şu anlık için yaptığınız en iyi boykot bu oyunu bırakmak olacaktır. Ama bakıyorum ki hala oyunun oyuncusu var. Hani oyunun içinden de boykot boykot diye mesajlar atarak bu oyunu boykotlayamazsınız. Bunu da belirteyim abi. Her neyse abi biz şimdi eğlencemize bakacağız. Elimden gelince oynamaya çalışacağım. Oynayamazsam da canını sağ olsun diyeceğim. Çünkü hile mile olabilir. Yapabilecek bir şeyim yok yani o konuda. Bir şey diyemem ama bakalım bir ya. Şöyle sağlam bir diyeceğim de en iyi odalar şifreli ya. En dandik odalar da işte kurtlu ölüm oyunları falan filan. Oda yok. Evet bu gerçek yani, oda yok. Vallahi yok yani. Yok lan, oda yok amına koyayım. Felipe demeyin bana şu oyunda. Bunlar şu herif hile. Ama başlamak zorundayım ben. Şunu bir 24 al. Hadi başla kardeşim. Çok merak ediyorum ne olacak. Allah sonumuzu hayır etsin abi. Lütfen hani güzel bir oyun çıksın. Gözünüzü ya batırmayın şu oyunu ya hadi. Zaten bak yeşil oda değil. İnşallah hile yoktur ya. Tek temennim bu şu anda. Oo, nasıl tarayarak geliyor. Bu G ile başlayan şahıslar. Bu herif hile. Evet bu hile abi. Bu net bir gerçek yani. Bu adam hile abi.
Yani olmuyor kardeşim ya. Olmuyor. Hani şu oyunda hile açarak elinize ne geçiyor sizin ya? Hayır şimdi Arap sunucusuna gireceğim. Arap sunucusunda Neon diye bir silah yok amına koyayım. Yani şu muazzam silah bak hala oynamıyorum yani SP yok da. Ne oldu? God mode mu? Dur. Güçlü kullanıcı yok. <laughs> Ya hesap bitmiş ya. Hop. Aa, Neon. Of. Oğlum sivrisinek yiyor beni. Elim yandı. Ah siktir. Çok kötü ıskaladık ya. Ananı. Ölmez ki bununla. Kaç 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 kaç. Kaçamadık ya. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum kim hile, kim şerefli oyuncu bilmiyorum ama bakın güzel combo olmamış bu. Şu Legend çok olayı bozuyor. Hani diğerleri böyle morumsu. Bir de bu da bozmuş gerçi ya. Tamam. Geri aldım lafımı. Bence o hiç uyumlu olmamış diyecektim. Aynen. Sıkıntı yok. SP'mizi topladık şu anda. Oyundan keyif de alıyorum. Hani ben daha kötü bir oyun bekliyordum. Bence de bu benim şanssızlığım biraz da öyle olabilir yani. Ama baktığınız zaman bu adam heat arıyor yani. Ah be. Bu arada Adriana ve Angel'a takmadım abi. Gittim nasıl olsa sürekli oynamıyorum diyerek bir günlük karakterler çıkarttım. Onlara set dizdim abi. Onlar da 330. Hep aynı karakterler gına gelmişti ya. İşte ben bu olayı çok seviyorum ya. Geliyor. Gel kardeşim, sıkıntı yok. <laughs> Süper kurt. Gel bakayım buraya. Öldü o. Öldü. Ama Neon vurmuyor işte. Legend olsaydı çoktan ölmüşlerdi. Neyse önemli değil. Şu an güzel gidiyoruz abi. SP'miz de yerli yerinde. Neon'um severim ben bu silahı. Ben Neon'u bu arada Valorant'ta da seviyorum ya. Neon bir başka güzel geliyor benim için. Adam 4 yıldız yememiş içmemiş rütbe kasmış ya. Evet. Bak şu silahın güzelliğini görüyor musunuz? Tamam 70 vuruyor ama tık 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 yani. Legend'da bu kadar verimlilik göremezsiniz ya. Ne kadar verimli bir silah gördün mü? Dümdüz gidiyor ben bak. Yani 10 numara 5 yıldız silah. Bunu hep dedim. Diğer Neon videolarında da çok dedim abi. Ben bu silahı seviyorum. Bu silah güzeldir. Bu silah kalitelidir. Adam sniper oynuyor. Bize yakışmaz. Ama şöyle yapalım. Çok hareketli bu ya.
Kusura bakma kardeşim ya. Hiç uğraşamayacağım şimdi seninle çünkü. Öldü öldü o. Oha! Oha! Nasıl öldürdü lan o? Şu gangster s**tin anı ya. Aga bu herif hile ya. Yani. Ya da bunlar çok ezik ya. Bunlar çok ezik. Şuna bak. Bu adam yeni başlamış. Pişman olmuştur ya. Bak hile değilim. Vallahi billahi değilim yani. Bu adam bilmiyor. Net yani. Belli. Sağlam bir adam yok karşıda. Bir tane var, o da can çekişiyor. Takıma taşıyor zaten. Ama Neon'um süper değil mi ya?
Aynen.
Öldü. Tek. Kasmaya gerek yok. Yani bu aldı. Yine iyi, fena değil ama çoğu tırt yani. Oğlum karambit de süper değil mi ya? Çok uyumlu oldular bence Neon'la. Kardeş sen bu uf. Kardeşim sen bu odada sniper kullanamazsın ya. Şu one tap'lerim var ya. Hop. Anam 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 anam. Ne yapıyorum ben? Montaj çıktı. Ah be. Pasamamışız diyeceğim. Adamlar çok kötü arkadaşlar. Hakkıyla kendimi övemiyorum şu anda yani. Çünkü bayağı kötüler yani. Biz bayağı sıçtık ağızlarına ya. Puan farkına bakar mısın? İsizer. Amına koyayım senin. Ona 3 nedir ya? O da beni atacak şimdi. Bu gerizekalı atmaz. Mal bunlar, atmazlar abi. O yüzden bunlara müstahak kardeşim. Ben şimdi bu adamı atarım ama bunlar oylamaz. Sonra adam gelir intikam için beni atar, beni oylarlar, attırırlar. Bu oyun böyledir yani. O yüzden abi acırsan acınacak hale düşersin. Çok bariz bir gerçektir. Atalarımız süper demiş. Çok da iyi demiş. De ama kill bırakmıyor adam bize ya.
Onun gibi öldü.
Çok hareketli. Neyse bütün killer bu iplelerin olsun amına koyayım. Kurt adam olarak koşu. Seslendirmeler süper. Şaşmaz. Bana bırakmadı. Can bitti can. Kamuflajı kafana ya. Oha. Abi adamlar çok kötü ezildi ya. Bitse de gitsek falan. A, B'ye basılmıyor. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, Neon güzel silah. Bu videoda tescillemiş olduk. Çok korkuyordum hile gelecek diye. Ama öyle bir şey olmadı abi. Ot gibi orada geziyor. İnsan bir şey yapar yani. Bir mücadele eder. Bu adam ölmüyor bu arada. Son 10 puan kalmışken şöyle canımın ağzına sıçtım kardeşim ya. 30 yapayım da bitsin ya. Daha fazlasında gözüm yok cidden. Koş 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 koş. La oğlum bitecek la. 30 yapmam lazım ya. 29.
Onun gibi öldü.
Allah'ım böyle bir performans olamaz ya. O bende. Koş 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 koş. Kim önüne çıkarsa, kim önüne çıkarsa koş koş koş. 30 olacak. Bu 30 olmalı. 30 olacak. Öldü. Oldu, evet oldu. Çık. <gasps> Öl ulan. Ölmüyor amına kodum. Uf, gidiyorduk ya. Evet, yeterli. Yani keyifli bir oyundu abi hani şu zamana göre. Diyecek bir şeyim yok. Bu videomun sonuna geldik. Fazla uzatmak istemiyorum. Hani bu videoyu ne için çekiyorum? Oyun oynamayı çok özlediğim için çekiyorum abi. Yani bu oyunda oyun oynamayı çok özledim ben. Oyun atmayı çok özledim. Daha çok modları özledim. Kurt avını özledim. Sniper modunu özledim. Kurt vs Kurt'u özledim. Abi her şeyi özledim ama işte bu oyun bize müsaade etmiyor bunları ya. Ama yapacak bir şey yok abi. Bu kadar geliyor elimden. 30 kill fena değildi ama karşı takım çok, çok kötüydü abi. Çok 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 kötüydü. Muhtemelen onlar sayesinde aldık. Biraz daha şey yaptık. Hani güzel bir oyun geçirdik ama hani full 360 mı diyorlar? 330 mu artık ne kimse 360 diyenler de var. Hani öyle yapanlar da varmış, ben bilmiyorum. Neon'u severim. Neon'a sahip çıkarım her ne olursa olsun. Ya bu silahtaki verimlilik hiçbir silahta yok, öyle söyleyeyim size. Tek sıkıntısı abi gücü az ama her güzel şeyin bir kusuru vardır diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.